Roblox ama durmak yasak. Sizi ilk kim bitirir?
Hop hop hop
Ben.
Hadi bakalım.
hop
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta No Stop Obby oyununu oynayacağız. Yani durmak yasak. Durduk mu ölüyoruz. Başlayalım. Roblox ama durmak yasak. Sizi ilk kim bitirir?
hop hop hop
Ben.
Hadi bakalım.
hop hop. Hile değilim. 21. stage'de değilim yani. Hile değilim kesinlikle.
Ben daha fazla gideyim çünkü ben öndeydim. Ben bu oyunu çok beğendim.
Tabi Deniz önceden oynadığı için <laughs> ileriye gitmiş. Kendini ileriye ışınlamış.
O zaman ben de gidebilirim.
Hakan da ışınlandı. Kim kaldı?
Kanka adam uçmuş direkt.
Kim kaldı arkada? Serhat var. Kerem aşağı düştü.
Atmışım.
Kerem geliyor.
Kerem sen hangi seviyedesin?
Lan lan çıkamıyorum.
Abi bir parkur var, ters yapıyorum yemin ederim.
Hop.
Tamam, hangi seviyedesin?
Ben mi?
Hı.
Ben 26.
Oha.
Ne?
Aşağı mı gideceğiz buradan Serhat? Yok. Değil.
Oğlum ben daha yeni 12'ye geçtim.
Aşağı gitmeyecekmişiz, gel. Krov kaçtasın sen Krov? Lan lan bu ne? Lan lan lan. Her yerde lazer var. Krov 18. yerdeymiş. Hadi Serhat.
Bir şey diyeceğim. No stop diyor da ben 2 saattir duruyorum falan.
Belli bir süresi var herhalde Deniz.
Belli bir süresi varsa ben o süre içinde
Lan düştüm be.
yaptım.
Ya valla. Kro sesinizi açın.
Hop.
Bir şey diyeceğim, ben 32'ye geldim. 30
Serhat.
Yok yani birazcık da bizi bekle. Emre abi arkada, ben arkadayım. Videodan sonra olabilir. Söz verin. Söz verin.
Ne sözü?
24 on.
Videodan sonra Eren sesi, Krov sesini açacağım.
Vermem ama belki olur.
<laughs>
Emre abi Eren abinin komşuları gelmiş olabilir ya.
He tamam.
Geçen sefer de şey yapmıştık. Çok sık geliyorlar.
Ulan gene düştüm. Ölüyor mu ben durduğum yerde? Bir bakayım mı?
Oğlum tam bir parkur prosuyum ya. Maşallah.
Lan ben ölmüyorum ki. Nasıl no stop Obby bu?
Benden iyisi mezarda. Benden iyisi mezarda.
Ben zordan bile.
Ölmedim ben. Ha öldüm.
Şu an var ya bir kere bile ölmedim.
What bir uza düştü.
Denemelik öldüm ben de ya.
Çünkü ben hem parkur prosuyum hem de çok kolay. Şu an bana iddiaya girebilecek var. Var mı?
Tamam. 41'deyim.
Tamam bekle. Bekle 41'e kadar gel. Hatta sen 27'ye gel. 27'ye gel.
Hadi hadi.
Oradan başlayalım.
Serhat. Serhat sen kaçıncı bölümdesin Serhat?
Serhat.
Gel bakayım.
Kaç? Söyle ben.
27. Gel yarış yapacağız.
Tamam.
Parkur prosu kim miymiş göreceğiz.
Ah be ucundayken.
Ben.
Oo Serhat 66. bölümdeymiş.
Serhat. Sen pro musun? Tamam.
Ha, ne oluyor sürekli düşüyorum.
Bu arada bu videoya like atın. Abone olun.
Like atın.
Abone olun. Yorum atın.
Emre abi.
Emre abi bir 1.7K yapalım.
Merhaba. 27 mi?
Evet.
Tamam. 1, 2, 3.
Allah bilir.
<laughs>
24. bölümdeyim. 25'e geldim.
Bekle bekle tekrar başlayalım.
26
Yo.
Bekle.
oldum.
Gel 28'den 28'den. Ağlıyorsun şu anda.
Ağlamıyor. Tamam hadi başlıyorum. Başlıyorum.
Tamam hadi gel.
Ya önden başladı.
Kerem nerelerde ya? Kerem arkalarda mı kaldı? No, arkalarda.
Yo biz 28'deyiz.
Kerem şuralarda. Kerem arkalarda geliyor.
Yo biz 28'deyiz.
Sen değil Kerem, Kerem.
Tamam. Ha, ya haksızlık yapıyor ha, bu sayılmaz. Bu sayılmaz kardeşim. Bir de yaparsan ben kazanıyorum.
Tamamdır.
Bir de yaparsan ben kazanıyorum.
Oğlum ya hayır ya.
Benim canım mı gitti? Yok gitmemiş.
Allah belanı. Korktum lan.
Evet. Hadi be.
Ya ama bu şey ya, hile vallahi hile. Bu hile kullandı. Sayılmaz ki bu hile.
Ağlama. Ağlama.
Hile kullandın, hile kullandın.
Tozumu yuttun, ağlama.
Aha. Bölge 1'in maskesini aldım.
Hile kullandın, hile kullandın. Haksızlık. Emre abi şikayetçi. Bana falan.
Emre abi hakkımla yendim. Ağlıyor şu anda.
Emre abi gitti.
İyi ya.
Bak o kaçtaydı? Bak o 29'larda, biz 29'da falandık. O 30'a geldi.
Ah be.
İleriye bastı. Haksızlık, haksızlık, haksızlık.
Hayır hayır, ne haksızlık oğlum.
Hadi görüşürüz.
Aynen kardeşim. Hadi görüşürüz aynen.
Ulan nasıl hızlanıyor böyle ya?
Ne oldu kardeşim?
Oo. Tozumu yuttun kanka.
Ben kaçtayım, sen kaçtasın?
Tamam, 42'deyim.
Evet. Burayı da geçtik.
Allah!
Neden bağırdım?
Tamam, 37'yi de geçtim.
Hayır kardeşim! Ya Emre abi şimdi başlarım valla oyununa da.
45'teyim kanka. Tozumu yuttun.
Ah be.
Ya Emre abi valla sen valla o bir oyunlarına takmışsın ya. Yemin ederim sana. Her zaman geliyorum video duyuruya bakıyorum, video çağrıya bakıyorum.
Yani
Yok troll obi, yok şey obi yok, yok şu obi yok, bu obi.
bir
Emre abi obi misin sen?
<laughs> Obi iyi, obi iyi.
Vallahi ya. Bin defa obi çekiyorsun ya. Videonun tamamı zaten Roblox obi oldu.
ya oğlum yapamıyorum. Yapamıyorum. Hop hop hop
Hobiler iyi. <laughs>
Ya Emre abi obiler iyi, tamam, katılıyorum.
hop hop.
Abi bu videoyu çekelim ki benim de sıram gelsin.
Yes yes. O iyi bir adamdı.
Burayı da geçtim.
Hobi.
Bu arada benim videoma gelin ha.
<laughs> Benim video atmadan.
<laughs> Buralar kayıyor. Yavaşça gidelim, dikkatlice, düşmeden. Tamamdır. Geçtik. 44. stage'de 45. stage'e geldik. Buralarda kolay. 46'ya geldik. Buralar birazcık zorluyor gibi ama gene de geçeriz. Sıkıntı yok. Ve geçtik. Buralarda da ufak ufak engeller var. Ama düştük. Karakter zıplamadı nedense. Umarım bu sefer geçeriz.
Ve geçtik. 48 stage'deyiz. Merdiven gibi bir yer bura. Geçtik. 49. stage'deyiz. Zikzaklı yola geldik.
Emre abi beni bekle yoksa seni beklemem.
Hop.
Beni bekle yoksa seni beklemem.
50. bölümdeyim.
Sen kaçıncı bölümdesin?
Ya ben niye?
Gel Kerem.
49 ya, bir 49'u geçemiyorum.
Ben 55'liyim, 55'liyim.
Ben bir yapamadım ya.
Kerem öldü mü gene? Öldü herhalde.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Aleykümselam. Hadi Kerem sen de gel.
Al.
Tamam,
Ay.
Ya Kerem.
Kerem de geldi.
56'dayım.
Bu oyun kaç stage?
Ya ben niye öldüm?
Oyun kaç stage? Kaç?
Ben nereden bileyim?
Oo, çok kritik. Oo, çok kritik. Ya ben tam
Aha, aldım bak. Spawn point'i.
bir parkur prosu değilim ya. Of of.
Çok korktum.
Ya bu değişik kim ha?
Ben buralar yok oluyormuş.
Of. Emre abi
Hop geçtim. Heh.
videoda dozunda küfür etmek var mı? Dozunda.
Hayır.
Yok yok.
Tamam.
Hadi.
Yok yok, çünkü o bana küfür edeceğini biliyorum.
Hadi.
Yo, sana değil aslında. Şurada bir çocuk var, kanserli beni.
O zaman Emre abi video durdursun.
Ulan.
Küfür et sonra.
Emre abi.
Sonra Deniz. Çıkıyor mu? Tamam Serhat.
Görüşürüz Serhat Başkanımız.
Geldi Başkan.
Görüşürüz Serhat Başkanımız.
Ben bugünden
Başkanımız.
Tamam Serhat.
yaptım ödevleri ya. Yedileri bana.
Ulan burayı bir geçemedim.
O var ya, bugün hoca iyi ki ödev vermemiş. Bugün hoca iyi ki ödev vermemiş.
Kanka ne bizim hoca şey yani 60 sayfa o kadar.
60 sayfa. 60 sayfa mı?
Ha, 60 sayfa ha, 60 sayfa o kadar. O kadar.
O kadarcık.
Heh, geçtim.
Ha.
Lan bize 60 sayfa var ya, kaç günde yetiyor var ya. Sen hocalara söylesen daha iyi olur.
Hadi.
Hoca 60 sayfa vermeye üşeniyor.
Hadi. Hadi. 57.'yi de geçtim. Değişik bir kareli gibi bir yer geldi. Atlamaya çalıştım. Deneyim dedim. Atlayamadım. Umarım bu sefer geçeriz. Olmuyor. Zorlamayalım yani. <laughs> Hadi.
Bu sefer geçiyorum. Ve geçtim. 59. bölümdeyim. 59. bölümde kaldım. Devamı gelir. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.